Seçimi niye yapıyoruz? Bunların mantığı şu: seçime girmek serbest, kazanmak yasak. Böyle bir mantıkları var. İstanbul seçimlerini iptal ettiler, ikinci seçime geldik. Biz de seçilince bütün Millet İttifakı belediyeleri eskiden zorla sökülen TC tabelalarını yerine taktık mı? O zaman devletin bekası lafı İstanbul'un ikinci seçimine kalmadı. Bir şeyler söylemeler lazım. Ne söyleyecekler? İstanbul giderse Kudüs gider. İstanbul giderse Mekke gider. Mursi mi Sisi mi? Binali mi Sisi mi? Seçime böyle girdiler, öyle mi? Derslerini verdi. Ne Mekke düştü, ne Kudüs düştü. Ne Mekke düştü, ne Kudüs düştü ama şimdi Sisi ile el sıkıştılar. Biz gidersek şöyle olur, biz gidersek böyle olur. Devletin milli güvenlik politikaları asla değişmez. Bunu aklınızdan çıkarmayın. 80'li yıllarda Roketsan, Havelsan gibi kuruluşlar, Aselsan gibi kuruluşlar kuruldu. Ülkemizin savunması için kuruldu. O günden bugüne kadar da hizmetlerini sürdürüyor, üretimini sürdürüyor. O zaman hiçbirisi, çoğu gencin yaşı yetmez ama işte bunu biz yaptık falan oldu filan oldu diye hükümet bu milli kurumların hiçbirisini siyasetine alet etmedi. Ama şimdi görüyoruz. TOGG, İHA, SİHA, Anadolu gemisi vesaire, bunlar sanki hükümetin parasıyla yapılmış, milletin parasıyla yapılmamış gibi sunularak sergileniyor ve biz gidersek bunlar batar diyor. Asla batmaz. Sizden öncekiler Roketsan'ı, Havelsan'ı, Aselsan'ı nasıl bırakıp gitti de o günden bugüne geliştirildiyse o TOGG da milletin malıdır, İHA'lar, SİHA'lar da milletin malıdır, Anadolu gemisi de milletin malıdır. Kimsenin babasının malı değildir. Devletin, milletin tertemiz paralarıyla imal edilmiştir. Bize düşen yeni hükümet kurulduktan sonra çok daha iyilerini yapmak ve üstelik bu hizmette, bu sektörde çalışmak isteyen gençlerin önünü açmak, artık bu kadar üniversite mezunu gençlerle birlikte çok daha güzellerini yapmak, ülkenin savunmasına katkıda bulunmak. Şimdi de aynısını söylüyorlar. Biz gidersek ülke bölünür. Bu ülkeyi hiç kimse bölemez. Televizyonlarda gösteriliyorlar. Kandil'dekilerin, eşkıya başının bunların ekmeğine yağ süren konuşmalarını ekranlara koyuyorlar. Ama aynı şahıslar şunları da söylüyor. Bizim de en fazla irtibatı bu hükümet kurdu. Bize üst düzey bir sürü bürokratı gönderdi. Anlamadık diyorlar. Şimdi bunlar bize niye kızıyor? Yani aramız çok iyiydi de seçim yüzünden niye bozuldu diyorlar. Bu ikiyüzlü bir siyasettir. Bu ülkede bebek katilini cezaevinden cezası bitmeden çıkaracak hiçbir güç yoktur.
Yine bu ülkede eli kana bulaşmış teröristleri af yoluyla çıkaracak da hiçbir Allah'ın kulu yoktur. Bunun karşılığında karşısında herkes duracaktır. Zaten af falan böyle nitelikli çoğunlukla yapılabilecek şeylerdir. O zaman niye iftira atıyorsunuz? Alışmışlar yine her seçim beka. Her seçim beka. Seçim biter, beka olayı da biter. Bakın ben size asıl Türkiye'nin bekasının nerede tehlikede olduğunu anlatıp sözlerimi bitireceğim. Ülkedeki mülteciler bekamızı tehdit ediyor. Ülkemizdeki pahalılık artık bekamızı tehdit eder hale geldi. Enflasyon, kira fiyatları hepsi artık bizim beka sorunu haline geldi. İddia ediyorum en büyük beka sorunu bu iktidarın kendisi haline geldi. Çünkü 21 yıldır 1 trilyon 200 dolar bütçe kullandılar, 450 milyar dolar dış borcumuz var. Elbette mutlaka güzel şeyler de yaptılar ama kötü giden hiçbir şey bunların üstüne yapışmıyor. Hiçbir şey. Soğan pahalı olur, soğancılar terörist olur, depoları basarlar. Sebze pahalı olur, pazarcıların tepesine çökerler. Onları göçertmek için 31 Mart'a kadar, yani seçimlere kadar tarım krediden zararına satış yaparlar. Hiç demezler ki çiftçinin hali ne olacak. Et pahalanır, dışarıdan ithal ederler. Bunu yapmak yerine kendi çiftçisini, kendi hayvancılık yapan aileleri desteklese daha iyi olmaz mıydı? Yurt dışına niye gitsin o paralar? Şimdi de bu ayın teröristi rekabet kurumu inceleme başlatmış, kasaplar olacak. Görürsünüz, internette yazıyor. Değerli arkadaşlar, kimse kimsenin ne milliyetçiliğini ne dinini sorgulama hakkına sahiptir. Biz de iddia ediyoruz ki en az onlar kadar vatanseveriz ve milliyetçiyiz. En az onlar kadar Müslümanız. Bu ülkenin bölünmemesi için hepimiz canımızı vermeye hazırız. Dolayısıyla bir başkasını böyle terörist olarak adlandırmak bizlere yakışmıyor. Bakın, sürekli olarak yurt dışına git, burada iş bulamıyor çocuk, yurt dışına gideceğim diyor. Veya bazı meslek sahipleri yurt dışına gideceğim diyor. Giden gitsin, nankörler deniyor, öyle mi? Gençlere asalak deniyor, öyle mi?
Madem bu gençlere iş bulamayacaktınız, her yere üniversite adı altında Türkiye'nin her yerine bu kadar üniversiteyi niye açtınız? Niye planlamadınız? Türkiye'de hangi mesleklere, hangi sektörlere ihtiyaç var? Niye bunları planlamadınız? Gençler iş beğenmezmiş. Öyle bir şey yok. Televizyonda da söyledim. Gençler yurt dışına çıkma imkanı bulursa gidiyor garsonluk da yapıyor. Türkiye'de niye yapamıyor? Alnının terini alamıyor. Emeğinin karşılığını alamıyor. Evet, patronlar, firma sahipleri maliyetimiz artıyor diye onları yok parasına çalıştırıyor. Oysa elektriğe gelen, enerjiye gelen zamlara o patronun artık Türkiye'de gıkı çıkmıyor. Ağzını açana da maliyeciler geliyor. Dolayısıyla nefret siyasetinden bıktık. Azarlanmaktan bıktık. Düşman görülmekten bıktık. Mutlaka bu değişime ihtiyaç var. Artık Allah hepimizi farklı farklı yarattığına göre herkes farklı fikirde olacak, farklı düşüncede olacak, değil mi? Kimi ailesinden, kimi çevresinden çeşitli fikirlere sahip olacak. Bunlar elbette yan yana gelecek. Kimse kimse gibi düşünmek zorunda değil. Ama bizler sizler gibi düşünmüyoruz diye 6 farklı siyasi parti yan yana gelmiş ve Türkçenin en güzel cümlelerinden bir olan uzlaşmış, uzlaşmayı bilmiş, 2400 maddelik bir planı ortaya koymuş. Biz niye zillet olalım, niye illet olalım? Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı adayımızın ben Cumhur İttifakı'nı destekleyenlere karşı, kendisi gibi düşünmeyenlere karşı bir tek kötü lafını duymadım. Benim bildiğim iyi Müslüman ağzından bal damlar. Hiç kimseye hakaret etmez, yalan söylemez. Türkiye için yan yana geleceğiz ve inşallah 13. Cumhurbaşkanımızı 15 Mayıs'tan sonra Çankaya Köşkü'ne oturtacağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ben de emrivaki yapıyorum Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak. Diyorum ki Sayın Genel Başkanım, siz Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdünüz. Biz sizi Kızılay'da karşılayacağız. Kortej eşliğinde Çankaya Köşkü'ne kadar yürüteceğiz dedim. İnşallah bu teklifim de kabul edilir. Ben sizlerin en doğru kararı vereceğinize, 15 Mayıs'tan sonra bu yapamazlar, edemezler edebiyatının ortadan kalkacağını ve inşallah ülkemize huzurun, bereketinin ve baharın geleceğine inanıyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.